Artık yeni bir dönem başlıyor. Eski işgüzarlıkları, laubalilikleri, kaytarmaları görmeyeceğim. Bundan sonra benim devrim başladı. Bu haremde eskiye dair ne varsa hepsi değişecek. Evvela eski başhaseki Hüma'nın odası. Sen ne ararsın burada Mara Hatun?
Asıl sen ne ararsın burada? Didar Kalfa, sen çıkabilirsin. Yazık. Daha Hüma Hatun'un naaşı toprağa verilmedi.
Töredir. Göçenin hükmü tez kesilir. Yoksa teamül bozulur.
İşleyişi ancak bozguncular bozar.
Haremdekilere de söyledim. Sen de işit. Eskiye dair ne varsa hepsi Hüma ile beraber gömüldü. Artık yeni bir dönem, yeni bir nizam var.
Hüma Hatun öldü. Harem bana kaldı diye sakın sevinme. Sendeki bu garezle sen ne bu haremi ne de hünkârımızın gönlünü doldurabilirsin. Haremi Hümayun'da hasekilik böyle altın taçla, samur kürkle olmaz. Edeple, vicdanla, vefa ile olur. Hünkârımızın hükmüyle olur. Şimdi gelip buraya kurulmak istersin öyle mi? Hünkârımızın emri olmadan asla. Sakın şunu aklından çıkarma. Senin bu haremdeki hududun benim gölgem kadardır. Şimdi çık dışarı! Çık!